Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere küçük bir video hazırlayacağım. Yine orkidelerimle ilgili, e, çünkü e, orkidelerimle ilgili siz değerli takipçilerimden çok güzel yorumlar aldım. Şöyle ki bir takipçim bana demiş ki e, lütfen bize de söyleyin nasıl böyle oluyor. Ben de A yüz bir'den aldım orkidemi ama bir hafta bile yaşamadı. Soldu gitti demiş. Bırak açmayı, ya, e, soldu gitti. Bir hafta bile yaşamadı yazmış. Evet. E, çünkü bununla ilgili bir video hazırlamıştım. O videomun altına yorumunu yapmış sevgili arkadaşım. E, ve arkadaşlar şimdi sizin e, sorduğunuz sorularda orkideye ne yapıyorsun? Orkideye nasıl vitamin veriyorsun? E, orkideniz e, nerede duruyor? Hani mesela evin içinde mi, balkonda mı? Çünkü benim balkonda da çiçeklerim var ya arkadaşlar. E, bu sorulara ben şöyle söyleyeyim. Gerçi bunlar da bütün videolarımda neredeyse bu orkidelerle ilgili e, anlatıyorum yaptıklarımı. Ama şöyle tekrardan anlatayım arkadaşlar. Aslında orkidenin bakımı çok kolay. Bana göre öyle. Ben de mesela orkidem e, yoktu daha öncesinde. Diğer çiçeklerim vardı ama orkideyi de istiyordum ve aldım. E, ve yetiştirdim arkadaşlar. Yani çok şükür büyüdüler. Gördüğünüz gibi e, uç veriyorlar. Şöyle e, tomurcuk veriyorlar ve sürekli açıyor arkadaşlar. Maşallah bakın döküyor, soluyor, açıyor, soluyor, dökülüyor, tekrardan tomurcuk oluyor. E, mesela şu da soldu. Hatta onu alalım. Bakın uç vermeye başladı. Bu diğer arkadaşlar. Ve yine aynı şekilde şöyle göstereyim. Ee, ucundan tomurcuk vermeye başladı. Evet, ne yapıyorum arkadaşlar? <clears throat> Dediğim gibi bakımı çok kolay. Bir kere şöyle pencere ya da balkon önünde duracak. Gün ışığı alacak. Ondan sonra mutlaka her gün o perdeyi çekiyorum. Gün ışığı aldırıyorum. Onun dışında e, haftada bir kere suluyorum ya da on günde bir kere. E, çok sıcaklarda belki haftada e, iki kere az olarak da sulayabilirsiniz. Ama şimdi haftada bir kere su vermek yeterlidir. Onun dışında toprağı, orkide toprağı, orkide saksısı marketten aldığınız zaman mutlaka ya da çiçekçiden aldığınız zaman mutlaka saksı değişimi kendiniz yapınız evinizde.
Ben öyle yaptım. A yüz birden aldım. Süngerlerini çıkardım. Çok az bir şey dibinde bıraktım. Ee, böyle orkide toprağına kendim ektim. Saksı değişimi yaptım yani. Bununla ilgili videolarım var. Az aşağı doğru inerseniz şöyle bir sene öncesine kadar ya da beş altı ay öncesine kadar e, orkidelerimin saksı değişimi var arkadaşlar. E, vitamin olarak da en fazla verdiğim vitamin yumurta kabuğu suyu arkadaşlar. Kabuklarıyla beraber orkidelerime veriyorum. Muz kabuğu suyu veriyorum. E, hatta çay suyu veriyorum. Yani çayın deminden veriyorum. E, pirinç suyu veriyorum. Bunlar çok etkili ama yumurta kabuğu suyunu mutlaka deneyin. Bir kerecik olsun orkidenizde derim. Başka bu kadar arkadaşlar işte. Yapraklarını e, siliyorum temiz bir bez ile, normal su ile. Başka bir şey yapmıyorum. Sadece bunlar. Ayda bir veriyorum dediğim vitaminleri. Sizler de böyle yaparsanız orkideleriniz bol bol yavru verir. Pıtır pıtır tomurcuk olur ve açar. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Sizleri yorumlara bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın.